Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Fe emmellezine, evet temsil meselesine devam ediyoruz. İkinci cümleye geçtik. Fe emmellezine amenu fe'alemune ennehu'l hakku min rabbihim. Yani iman edenler, müminler, iman edenler daha doğrusu amenu. Öyle ki onlar fe'alemune bilirler neyi? Ennehu'l hakku min rabbihim. Yani o temsilin Rablerinden gelen hak olduğunu bilirler. Bu cümleyi evvelki cümleyle, yani evvelki cümlene innallaha la yestahi en yadribe. Yani Allah bauzadan, sivrisinekten veya temsil getirmekten haya etmez cümlesiyle bağlayan alakaya gelince evvelki cümledeki hükmü ispat için bu cümle bir delilin yolunu gösteriyor ve zihne gelen vehimleri de def ediyor. Şöyle ki aslında bu cümle diyor evvelki cümledeki hükmün delili. Nasıl? Her kim inayet-i ezeliye, yani bu ifadeyi külliyatta değil mi biliyoruz. Özellikle 29. sözdeki o remizli nüktede inayet-i ezeliye ve hikmeti sermediyenin sırrıyla alemi bu surette irade ettiğinden ve inayet delilini okumuştuk tahattür ederseniz. Burada inayet-i ilahiye ne? Yani Allah'ın alemi veya alemdeki her mevcudu, her şeyi değil mi, belirli gayeler ve hikmetlere yani onlara tayin etmesi veya onlara tevcih etmesi. Bu noktadan ve rububiyet-i ilahiye. Rububiyet-i ilahiyede ne? Zerrelerden yıldızlara kadar, sinekten galaksilere kadar. Değil mi? Her şeyi Allah'ın idare etmesi, terbiye etmesi, tedbir etmesi, teshir etmesi, tanzim ve tavzif etmesi gibi. Hani rububiyet hakikatini Ayet-ül Kübra'da değil mi? Pek çok fiille tarif ediyor ya Üstad. 19. mertebede 1. babın. Rububiyet-i ilahiyeyi göz önüne getirip Allah canibinden kudretin azameti altında bakarsa kim her kim, yani mümin böyle bakıyor. Ba'uza yani sinek ve emsaliyle getirilen temsillerin belaat kanunlarına muvafık ve Cenab-ı Hak'tan hak olduğunu tasdik ederler. Fakat her kim nefsinin emri altında, nefsinin emri altında, değil mi? Ne yapıyor? Nefis müdahale ediyor. Hani külliyatta değil mi? Çok okuduğumuz, karşılaştığımız bir hani dualist bir neyi var diyelim, yaklaşım var. Nedir o da? Altıncı söz mesela. Allah hesabına, nefis hesabına. Gözümüzü, kulağımızı, aklımızı ya Allah hesabına istimal ederiz ya nefis hesabına veya işte muhabbet, sevdiğimiz şeylere. Ya Allah hesabınadır değil mi? 32. söz 3. mektup ya nefis hesabına. Burada da yani bu temsile ya Allah hesabına bakılır, insanın imanı kuvvetlenir, nuru imanı artar ya da nefis hesabına. Nefis hesabına bakıldığında ne olur? Kim nefsinin emri altında mümkinatı nazara alarak bakarsa şüphesiz vehimler.
Çünkü nefis değil mi? Hani 13. lemanın 10. işaretinde de var ya. Hani kuvve-i nefis zaten şeytanın şakirdi. Kuvve-i vahime de nefsin emri altına girdiğinde şeytani bir lisan oluyor. Oradan şeytan ne yapıyor? Vehimleri, vesveseler ki ayetlerde var bu manada ayetler. Şeytanın insanları vehime boğacağı, ben onları diyor vehimlerle, kuruntularla boğacağım diyor ayette şeytan. Cenab-ı Hak yani onun öyle vehimler ve vesveseler vereceğini anlatıyor bize. Şüphesiz vehimler onu havalandırır, dalaletin bataklığına atar. Bu iki taife insanların meseli şöyle iki şahsın meseline benzer ki onlardan birisi yukarıya, diğeri aşağıya gider. Bu hani tetkik çeşidi de külliyatta birkaç yerde geçer. Bir tanesini inşallah en azından Rumuz'dakini okuyalım. Aynı bu mealde. Her ikisi de pek çok su arklarını görürler. Yukarıya giden şahıs doğru çeşmenin başına gider. Suyun menbaını bulur. Tatlı, temiz bir su olduğunu anlar. Sonra o çeşmeden teşavüp edip dağılan bütün arkların temiz ve tatlı olduklarına hükmeder. Ve hangi arka, yani ark, kanal diyelim yani, tesadüf ederse tatlı ve temiz olduğunda tereddüt etmez. Neden? Çünkü suyun menbaına gitmiş, tadına bakmış, tertemiz, tatlı, zülal, değil mi? Zülali bir su olduğunu anlamış. Tereddüt etmez. Aşağıda arklarda bazısında böyle biraz bulanıklık olsa veya bir şey düşüp onu kirletse sudan şüphe etmez, tereddüt etmez. İşte bu itibarla kendisine vehimler tasallut etmezler. Aşağıya giden öteki şahıs ise arklara bakar. Aşağı gidiyor, suyun menbaına doğru da değil de ondan ters tarafa doğru gidiyor. Ters istikamete. Suyun menbaını göremediği için her rast geldiği ark suyunun tatlı olup olmadığını anlamak için hepsine tek tek bakıyor. Delilleri, emareleri aramaya mecbur olur. Bazısına yaprak düşmüş, bazısına başka bir şey düşmüş olabilir, kirlenmiş olabilir. Ha, o zaman diyor acaba bu su kirli bir su mu? O zaman menbaada kirlidir bunun gibi. Acaba kirli midir değil midir gibi. Değil mi? Edna bir vehim işte bir tane görse, iki tane görse o yüzlerce diyelim kanaldan, arktan bazılarında bir böyle bulanıklık görse veya bir kirlilik görse tamam. Edna bir vehim o kafasızı ne yapar? Yoldan çıkarır. Çünkü vehimlere bakıyor. Hani bu Mesnevi'de de var ya, neticenin kayyumu imandır. Meselesi de burayla beraber olarak düşünülebilir. Yahut o iki taifenin, bu şeyi okuyalım. Rumuz'daydı diye hatırlıyorum ama bakalım başka bir yerde de Şuat'ta da çıkabilir. Tuvat-ı Sitte, Tuluat.
Rumuz. Evet, Rumuz'da. Şimdi diyor ki burada üstadımız, tetkik iki çeşittir. Biri gittikçe nurun ala nur tenevvür eder. Diğeri gittikçe şübehatın zulümatına düşer. Mesela bir tatlı suyun menbaı var. O menbaadan binlerce cedavil ve o cetvellerden şubeler teferru. Yani cetvellerden de küçük küçük dağılmış yani şubelere teferru ederek çok yerlerde dolaşıp bazı eczai aher ile yani suyun dışındaki bazı maddelerle bulaşmış. İşte bir adam, birinci adam diyelim biz bu adama, menbaı gördü. Gitti suyun menbaına, tattı. Hakkal yakinle tatlılığını anlamış. Teşavubatın ittisalini terk etmiş. Yani bütün o şubelerdeki, cetvellerdeki veya arklardaki suların da oradan geldiğini tamamen derk etmiş. Menbadan, kaynaktan. Sonra hangi cetvele yahut herhangi fer'a rast gelse edna bir emare tatlılığına dair ona kanaat verir. Yani işte neticenin kayyumunun iman olması ve Allah'ın canibinden, değil mi, meselelere bakmak. Hani vesvese bahsinde de, vesveseyle de alakalı bu ya. Hani der ya üstad, yani hakka, imana, tevhide taraftar olmak ehli imana vaciptir. O zaman sen ne oluyorsun? Suyun menbaına bakan, tadına bakan, meseleleri o şekilde nazar eden birisi oluyorsun. Şüpheler, vesveseler ne olmuyor? Vehimler sana gelse de gelebilir. Bir mümine erkan-ı imaniye ile ilgili vehim gelmez mi? Tabii ki gelebilir. Cenab-ı Hakk'ın varlığıyla ilgili Kur'an'la, Resul-i Ekrem'le. Ama ne olur? Bu nazar onu ne yapar? Hemen izale eder. Yani bir şüpheye dönüşmez müminde, hakiki bir müminde, hele nur talebesinde. Ama işte diğer adam şeklinde olursa meseleye, ki günümüzde sürekli bu yapılıyor bakın. Onu da örneğini vereceğim. Hangi fer'a rast gelse edna bir emare tatlılığına dair ona kanaat verir. Ta aksi kat'i bir delille tebeyyün edinceye kadar. O vakit başka madde karışmış der. Bak bir yerde diyelim bir tane arkta bir bulanıklık gördü. Der ki o zaman buna başka bir madde karışmış. Çünkü ben suyun menbaını tattım, gördüm. Tertemiz, tatlı. Bu nevi nazar ve tetkik imanın kuvvet. Nurun ala nur demişti ya, ve inkişafına yardım eder. Veya aklıma şey de geldi, alakalı olabilir diye düşünüyorum. Hani 100 saray var, 99 kapısı açık. Senin nazarında bir kapısı kapalı olabilir. Ama sen onun saray olduğunu bilirsen ve onun içine girildiğini, girilebildiğini, çok kapılar olduğunu bilirsen o kapalı kapı da yani kapalı kalsın, önemli değil. Nasıl olsa başka 99 kapı var. Sana zarar vermez. Acaba bu saray mı değil mi, içinde bir şey var mı, içine girilir mi diye bir vehim olmaz.
İkinci nazar, menbadan aşağı inmeye bedel. Aşağıda gezer. Yani menbadan aşağıya inmeye bedel ne? Menbayı tatmamış. Hiç menbadan, hani birinci adam ne yapmış? Menbayı gitmiş, tatmış, sonra oradan aşağı inmiş. Bu adam hiç menbadan aşağıya inmeye bedel hep aşağılarda gezmiş. Arklarda, kanallarda tek tek onlara bakarak. Bu ise hangi fer'a rast gelse, acılığına bir emare görse şüpheye düşer. Tatlılık için delili kati arzu eder. Heyhat, her yerde bürhan ele gelmez. Her yerde, her meselede kat'i bürhan ele gelmez. Böyle incecik bir fer'a cesim bir neticeyi bindirmek ister. Yani bir kanalda veya iki kanalda bir bulanıklık, bir işte ne bileyim kirlilik görür, acılık görür. Bütün su arkları, bak bütün yüzlerce ark var orada. Ne var? Fer'a var diyelim buradaki ifadeyle. Yani fer var. Onları ve suyun menbaını ne yapar? O bir tane iki tane arkta gördüğü bulanıklık hükmü üzerine bütün hüküm vermeye çalışır diyor. İncecik bir fer'a cesim bir neticeyi bindirmek ister. Git gide şüphe, emniyetsizliği de ne olur? Tezayüt eder. Neden? Çünkü nefis canibinden meseleye bakıyor. Nuru imanla değil, hakkın tarafgirliği noktasından değil de güya bir taraf veya nefis tarafından aslında. Çünkü bir tarafta diyor ya üstad, imani meselelerde tarafsızlık olmuyor. Tarafı muhalifi iltizam oluyor. Hem de akıl çok önemli. Ben de çok nazara veririm burayı, bu cümleyi. Hani aklınızda kalması noktasından Asar-ı Bediye'nin tabi Envar Neşriyat'ın 82. sayfasında hem de akıl nazar penceresiyle eşyaya bakar. Halbuki mahalli iman olan kalp, hads ve ilham gibi isimlerle tabir edilen bir hissi sadiseyi batına ile hakaika bakar ki enbiyada vahiy o hisse göredir. Nazar-ı akli kendi desatiriyle çok fakirdir ve dardır. Yani vahyin ışığı altına girmezse ilham ve sünuhat gibi, hads ve ilham gibi manalardan yardım almazsa ne olur? Çok fakirdir ve dardır. Pek çok hakaika karşı kasır olur, yani kısa kalır. Kavrayamadığından, işte günümüzde de öyle oluyor zaten. Azametli imani meseleleri sadece kendi akıllarıyla kavramaya çalışıyorlar. Kavrayamadıklarından da hakikat değil der, reddeder. Evet. Çok güzel bir, yani bir meseleyi tetkik etmekte, özellikle dini, imani bir meseleyi tetkik etmekte çok mükemmel bir ölçü bu. İkinci başka bir temsil veriyor. Yahut o iki taifenin misali, ellerinde bir ayna bulunan iki şahsın misaline benzer ki birisi aynanın şeffaf yüzüne bakar, İçinde kendisini gördüğü gibi çok şeyleri de görebilir. Yani aynanın parlak, şeffaf, aynadarlık yapan yüzüne bakar. Öteki adam ise aynanın renkli, yani arkadaki siyah yüzüne bakar. Bir şey anlayamaz. Neden? Çünkü hani 23. sözde de geçtiği üzere iman bir nurdur. Hem insanın hususi alemini değil mi nurlandırıyor, hem de yaşadığı alemi. Küfür o nispeti kat ettiği için karanlık içinde kalıyor. Yani onun kalbi karanlıkla dolu, zulmetle dolu. O yüzden de aynanın arka siyah yüzü gibi. Kainata hani diyor ya 30. sözde de, yani binler hikmet gelse kainattan, afaktan, nefsinde onu tasdik edecek bir musaddık. Çünkü mana ismiyle değil mi nefis enaniyete sahip çıkmış. Ben ben diyor. Bir musaddık olmadığı için abesiyet mutlakaya döner. Karanlığa, ışık geliyor, karanlığa dönüşüyor kendi içinde. Hülasa Allah'ın sun'una, efaline yani sanatlarına, fiillerine, kelamına, temsilatına, üsluplarına çok önemli bir ölçü. Yani bu temsili, bu meseleyi ve bu tetkik, iki çeşit tetkik temsilini yani şimdi hükme bağlıyor. Yani özetliyor üstadımız. Allah'ın sununa, efaline, kelamına, temsilatına, üsluplarına inayet ve rububiyetini, bakın yine inayet ve rububiyet. Demek ki bu ikisinde hani zaten külliyatta öyle bir şey yok. Hani rastgele öylesine hani kullanılmış bir esma yok, bir terim yok. İnayet ve rububiyetini mülahaza. İşte inayet neydi? Değil mi? İnayet delilinde olduğu gibi veya kelam ilminde inayet hani şu anlamda kullanılır. Yani işte Allah'ın hakiki müessir olması ve yani her şeye işte bir gaye, pek çok gaye daha doğrusu, bir gaye demeyelim yanlış oldu, tavsiye edelim. Belirli hikmetler ve gayeler. Zaten Üstad inayet delilini de Kur'an-ı Kerim'de bu şekilde izah ediyor. Ama tabii ki inayetin Risale-i Nur'da tezyin etme veya işte yardım, hususi yardım, özel yardım anlamları da var. İnayet ve rububiyetini mülahaza etmekle beraber. Bunları mülahaza edersen, bunları düşünerek bakarsan diyor, Allah'ın canibinden bakman kolaylaşır. Bakmak lazımdır. Neye? Demek ki Allah'ın fiillerine, Allah'ın canibinden bakmak gerekir. Mesnevi Nuriye'de kudretle ilgili bir bahis var. Orada der ki, şimdi Allah'ın kudreti için az çok küçük büyük bir bin müsavidir. Yakın uzak müsavidir. Fakat insanın kudreti için böyle değildir. Biz uzakta olan bir şeyde hiçbir şey yapamayız. Yakınımızda olan bu kitabı kaldırırım. Ama başka bir medresedeki kitaba buradan temas edemem. Veya kitabı kaldırırım, masayı kaldıramam gibi. İşte insan diyor, Allah'ın kudretini kendi kudretine kıyas ediyor. Hakikatini anlamakta aciz kalıyor. O yüzden de inkar ediyor diyor. Aynı orada da bu mesele geçerli. Bu bakışta ancak nur imanla, Allah'ın canibinden nasıl bakılır? İman nuruyla bakılır. Birinci mesele. Yani suyun tatlılığını, menbaını tatmak. Değil mi? Tevhid, iman. O nuru kazandıktan sonra sen İslamiyet'le ilgili yok öyleydi, böyleydi, şöyleydi vesaire, bunlar artık önemsiz oluyor.
Bu bakışta ancak nuru iman olur. Bu itibarla vehimler olsa bile örümcek ağının kıymet ve kuvvetinde olur. Yani çünkü nefsin işi o zaten. Şeytanın, yani tamam bu insan mümindir. Hatta imanı kazanmıştır. Efendimiz'e geliyorlar ya sahabeler, ya bizde şöyle şöyle vehimler, vesveseler oluyor. Diyor ki imanınızın kemalindendir Efendimiz. Şeytanın, nefsin bir iş, o da bir iş yapacak yani. Sen iman ettik diye bize hiç vehim vermeyecek diye bir şey yok. Ama o vehimler ne olur? Ehemmiyetsiz olur. Yani yer bulmaz, kalpte yerleşmez. Kolaylıkla izale edilebilir. Vehimler olsa bile ancak örümcek ağının kıymet ve kuvvetinde olur. Eğer mümkinat cihetinden, yani ikinci cihet, nefis hesabıyla, cüzi fikriyle, müşteri nazarıyla, ya ben tarafsızım vesaire falan işte böyle bakarsan, hakkın, senin üzerine vacip olan hakkın iltizamından vazgeçip demen tarafsız bakıyorum dersen ne olur? Zayıf bir vehim bile onun nazarında bir dağ gibi olur. Cudi dağını gözün rü'yetinden men eden sineğin kanadı gibi. Bakın maşallah gerçekten üstadımızın temsilleri, beyanları hakikaten de diyorlar ya uydurukçada evrensel. Yani hem herkese hitap ediyor ama herkese. Ya diyor ya Emirdağ Lahikası'nda hani en mutasip ve Şii'den en şey Vehhabi'ye kadar herkes, hatta Hristiyanların dindarları bile Risale-i Nur dairesinde beraberce bulunabilir, istifade edebilir. Benim burada tabii evrenselden kastettiğim yani günümüze de tamamen hitap etmesi. Bakın yani günümüzde özellikle işte bu sosyal medya, internetteki bazı kanallardan vesaire tam da bunu yapıyorlar. Ehli dallet, yani gençlerin, insanların imanlarını rencide etmek için. Ama kimin? Hani Emirdağ Lahikası'ndaki o uzun mektupta da der ya üstadımız. Taklidi iman bazen bir şüpheye karşı mağlup olur. O yüzden her şeyden evvel imanımızı taklitten tahkika çevirmeliyiz der Ayetül Kübra'da veya işte Barla Lahikası'ndaki o meşhur cümle. Yani bu zamanda imanı tahkikinin dersini vermek en büyük bir vazifedir ve kutsi bir, en büyük bir fazilettir ve kutsi bir vazifedir. Çünkü en emniyetli mesele bu. Şimdi ne yapıyorlar? Mesela işte sürekli Hazreti Ayşe validemizin işte Peygamber Efendimizle evliliği, böyle 3-5 tane konu var. Yok kadınlar miras işte birdir, ikidir, kadının şehadetliği, böyle buralardan veya buna benzer çarpıtarak defalarca cevabı verilmiş. Mesela Hazreti Ayşe validemizin evliliği ilgili 100 tane alim cevap vermiş. Hadislerden, tarihi kaynaklardan dönüyorlar, dolaşıyorlar. Başka bir şey bulamadıkları için üstadımızın eski zamanda söylediği gibi eski zaman dinsizleri gibi yeni zaman münafıkları da aynı konuları ne yapmaya çalışıyorlar aslında?
Ya bir sinek kanadı gönderebilir miyiz bu insanların gözünün önüne ki Cudi İslamiyet'i görmesin, reddetsin. Yapmaya çalıştıkları bu. Bir sinek kanadı bıraksak yeter. Neden? Çünkü o işte imanı zayıf olan, taklitte olan kişiler Allah'ın canibinden bakmayı da tam bilmiyor. Ne oluyor? Bak sinek kanadı diyor ki yok canım İslamiyet işte şöyledir, böyledir. Böyle yaparak insanları, gençleri İslamiyet'ten, dinin hakikatinden, tevhidden uzaklaştırıyorlar maalesef. Ya bu da tabii bize daha büyük bir vazife düştüğünü de ayrıca nur talebelerine, imanı tahkikinin dersini temsil eden, okuyan nur talebelerine daha büyük bir vazife düştüğünü gösteriyor. Cudi Dağı'nı gözün rüyetinden men eden sineğin kanadı gibi zayıf küçük bir vehim de hakikati onun gözünün görmesinden setreder. Evet, feemmellezine keferu, yani ayetin üçüncü cümlesi diyelim. Devamı nasıl bakalım başta. Feemmellezine keferu feyekulne mâzâ erâdallâhu bihâzâ metela. Üçüncü cümle bu. Yani inkar edenler ise, yani kafirler ise feyekulune derler, diyorlar ya da mâzâ erâdallâhu bihâzâ metela. Yani Allah bu gibi hakir temsillerden, meselelerden neyi irade etmiştir? Yani itiraz ederler ona. Yani böyle bir şey olamaz yani. Nasıl böyle bir şey olur manasında. İşte bu cümlenin evvelki cümleyle, evvelki cümle ne oldu? فَاَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ اَنَّهُ الْحَقُّ كُمْ مِنْ رَبِّهِمْ cümlesi oldu. İrtibatı ne? Evet, temsilat Kur'aniye'deki hikmeti fehmetmek için Allah canibinden nur-u imanla bakmak lazım olduğunu, yani Kur'an'daki temsillerin ne kadar belagata uygun olduğunu, faydalı, hikmetli olduğunu anlamak için nur-u imanla bakmak lazım olduğuna evvelki cümleyle işaret edilmiştir. Bu cümlede ise, yani bu feemmellezine keferu cümlesinde ise mezkür temsilattaki hikmetin ademi fehmini intac eden. Ha işte bu ayette de onlar bu temsilattaki hikmeti neden anlayamadılar? Anlayamamalarının ve aynı zamanda evham ve bahaneler yuvasına giden, neden evham ve bahaneler yuvasına, evham yoluna doğru girdiler? Giden yol gösterilmiştir diyor. Bu ayette de demek ki bir önceki ayetle alakası var. Yani bir önceki ayetin aslında hani antisi, zıttı gibi yani. Şöyle ki alçak nefis, yani hakikaten müthiş bir ifade. Yani nefis alçaktır yani. Senin en zararlı düşmanın nefsindir bakın değil mi? Üstadımız bu hadisi 28. lemada zikrediyor. Yani nefsine güvenen, nefsini beğenen bedbahtır. Nefsinin ayıbını gören, kusurunu gören bahtiyardır. Ama işte öyle bir zamanda yaşıyoruz ki hakikaten gaflet, dünya perestlik, yani insanların işte birbirleriyle münasebetleri, yani herkes övülmenin, methedilmenin, alkışlanmanın tam da nefsin böyle bayıldığı şeyler.
Ama bu aynı zamanda nefsi şişiren, ele avuca sığmaz bir hale getiren, enaniyeti hani çift katlı, hani enesi çifteli diyor ya, çift su verilmiş demir gibi haline getiren, delinmez bir hale getiren bir meseledir. Nefsimizi böyle nefis odaklı olmak, değil mi? Üstadımız gibi, değil mi? Külliyatta, hani abilerin mektubunda da var ya, Mehmet Feyzi abiyle Emin abinin. Yani üstadımız nefisle mücadelede rusuhiyeti var. Ve en ince nefsinin desiselerini bakın nasıl nefsini ilzam ettiğini, ikna ettiğini, hangi taraftan yanaştığını bizimle paylaşıyor. Yazmış, örneklendirmiş. Yani bu konulara böyle ziyadesiyle yani ehemmiyet vermek gerekir diye kendi alemimizde, yani hususi Risale-i Nur'la münasebetimizde diye düşünüyorum. Şimdi alçak nefis tarafından her şeyi karanlıklı gösteren küfür zulmetiyle temsilatı Kur'aniye'ye bakan olursa, hani demiş diye ya Allah tarafından ya nefsinin emri altında. Şimdi nefis tarafından, nefis de alçak, senin düşmanın, iman nurunu kapamaya çalışıyor her vakit zaten. Tabii o temsilatın hikmetini anlayamaz, evhama kapılır. Çünkü nefis canibinden bakıyor. Kalbindeki maraz, zaten kalbinde de maraz var, karanlık zaten kalbi. Marazın, manevi hastalıkların yardımıyla her vehim onun nazarında ne olur? Gerçek bir dev gibi kesilir. Yani gerçeği ben ekledim, bir dev kesilir. Tarik-i hakkı, hak yolunu kaybeder. Neye gider işte? Okumuştuk ya. Evham yoluna, bahaneler yoluna. Günümüzde de bakın değil mi? Bahaneler üretmek için ama öyleydi böyleydi, İslamiyet'te şu var bu var vesaire. Evhamlar onu ne yapmış? Bakın bahaneler yoluna. Çünkü nefis canibinden bakıyor. Ve farkında değil işin kötüsü. <laughs> Farkında değil. Yani nefis canibinden meselelere baktığı, o itiraz ettiği meselelerin hakikatinin çok çok uzağında olduğunu farkında değil. Tarik hakkı kaybeder, tereddütlere maruz kalır. Sonra istifhama, yani soru sual etmeye başlar, içinden çıkamaz. Kendince bazı sorular sorar kendi kendine veya birilerine. İçinden çıkamaz. En nihayet iş inkara dayanır ki tam da böyle oluyor. Günümüzde de böyle oluyor. Eskiden de demek ki böyle oluyor. İnkarın içinde kalır. Kur'an-ı Kerim ihtisar ve kinaye tarikıyla onların, yani hem uzatmadan bakın kısacık bir şeyle, ayetle diyelim ve kinaye tarikiyle, yani zahirde öyle bir anlam görünmüyor. Kinaye tarikiyle onların inkarı tazammun eden istifhamlarına. İstifham ne demek? Bu mesela mâzâ erâdellâhu bihâzâ mesela. Bu bir istifhamdır. Yani sual soruyorlar. Ama yani temsilin hikmetini anlamak için bu suali sormuyorlar ya, inkar ettikleri için soruyorlar. İstifham inkari, yani inkar niyetiyle soruyorlar yani. Yoksa ya bize bu temsilin hikmetini açıkla, neyi murad etmiştir? Öyle bir şey yani öğrenmek maksadıyla bir istifham değil bu. İnkar maksadıyla. İşte Kur'an-ı Kerim diyor.
İhtisar ve kinaye tarikiyle onların inkarı tazammun eden istifhamlarına mâzâ eradallahu bihâdâ mesela. Yani Allah bu gibi temsillerden, misallerden ne irade etmiştir? Böyle bir olamaz yani. Böyle Allah'a yakışmaz bu. Hani okumuştuk ya bu hakir temsillerden. Hiçbir maksadı, hiçbir faydası yoktur anlamında diyorlar. Cümlesiyle işaret etmiştir. Ve bu işaret içindir ki evvelki cümlede fe emmellezine amenu feyalemune, evvelki cümlede mezkür olan ya'lemun. Yani müminler, iman edenler bilirler. Ya'lemun bilirler. Ya mutabakat için, çünkü bu cümle onun zıttı ya, tersi ya. Normalde diyor ona mutabakat için, yani o cümleye mutabakat için bir önceki cümleye ne olması gerekir bu ayette? La ya'lemun. Yani kafirler de fe emmellezine keferu, kafirler de bu temsilin Allah'tan olduğunu bilmezler, hikmetini bilmezler. Yani normalde la ya'lemune'nin zikri lazım diyor üstad burada. Hani mutabakat için. Çünkü önceki cümleye mutabakat, hani alakası var ya. Orada müminler bilir, kafirler bilmezler olması lazım. La ya'lemune'nin zikri lazım iken ne yapmış Cenab-ı Hak? Mâzâ eradallahu bihâzâ mesela denilmiştir. İşte bu şekilde kinaye tarikiyle, değil mi, onların inkara onları götüren yolu ne yapmış oluyor? Göstermiş oluyor. Bu cihetle de hani başlığımız neydi? Bu cümle, yani ayetin bu cümlesi fe emmellezine keferu feyekulune mâzâ, bu cümlesi neydi? Temsilin hikmetini fehmedemedikleri için, sivrisinekten temsil getirmenin hikmetini fehmedemedikleri için evhamlara düşmüşler. Dolayısıyla da evham yoluna, yani inkara kadar, inkar yoluna tamamen girmişler. İşte Kur'an-ı Kerim burada bu özellikle istifham cihetiyle, kinaye tarikiyle istifham-ı inkarı mâzâ eradallahu bihâzâ mesela cümlesiyle işte onların bu yola nasıl girdiğini, nasıl düştüğünü ne yapıyor? İşaret ediyor diyor Üstad. Dolayısıyla da bir önceki cümleyle de feemmellezîne amenu cümlesiyle bu şekilde ne oluyor? Bir irtibatı oluyor. Orada müminler Allah'ın temsil getirmedeki hikmetini Allah'tan olduğunu biliyorlar. Burada kafirler onu anlayamadıkları için bu şekilde itiraz ederek, yani bunun ehemmiyetsiz, haşa lüzumsuz olduğunu, burada hiçbir hikmet olmadığını vehimlerinden dolayı, ademi fehimlerinden dolayı ifade etmekle inkar yoluna nasıl düştüklerini Kur'an bu şekilde la ya'lemunne'nin yerine mâzâ eradallahu bihâzâ meselayı koyarak bu manaya işaret etmiştir diyor Üstad. Dolayısıyla her iki ayet arasında bir alaka var. Bir münasebet, ciheti irtibat var. Evet, bir sonraki kısım bayağı uzun bir sayfa. Yani ayetin bir sonraki kısmı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.